Hadi yürü gidelim.
Dur.
Yürü bakalım.
Orada bak, şurada şurada.
Nerede?
Şurada.
Aa, çivil gördüm.
Civili.
Hadi yürü. Bayram. Teşekkürler, sağ olun. Teşekkürler, sağ olun. <laughs> Hadi yürü. Hadi gel bakalım.
Daha önce hiç civile gitmedim ben. Bak bak.
Hoppala.
Ay ablaya bir şey söyleyeceğim. Bu zamanlara hiç civile gelmedim ben.
Hadi yürü bakalım. Bugün ne anneciğim?
23 Nisan.
Aferin oğluma.
Oyuncaklar nerede?
Hadi bakalım ilerleyelim, ileriden seçelim bir oyuncak.
Bak bak. Bak burada var oyuncak.
Hadi yürü.
Neden? Küçük küçük ya.
Gel.
Aa bak burada var oyuncaklar. Ya bunlar bebek oyuncağı.
Efe bak burada da çok güzel arabalar var. Anadolu arabalar uzaktan kumandalı mıymış yoksa sadece pilli ve ışıklıymış.
Işıklı mı dedim?
Evet, hadi gel bakalım diğerlerine.
Bu bir bebek arabaları da gelmiş.
Evet anneciğim.
Bak aşağıda oyuncaklar olabilir.
Hadi yürü bakalım.
İleride oyuncaklar olabilir. Orada oyuncaklar var hadi. Civil Parkı'na gitsek mi acaba?
<laughs> Hadi yürü, poğaçanı ye önce sen. Karnımız biraz aç olabilir çünkü.
Bak böyle de pony. Bak burada. Aa bak bizim, bak babanın aldıklarında.
Evet.
Ama asıl bir şey eksik. Dışı Transformers'lar.
Anneciğim burada Transformers'ın orijinallerinden yok sanırım.
Olabilir.
Efe ayıcıya bak, senin kadar.
Ne?
Geç bakayım yanına.
Bak yavrusu da var.
Evet annem, senin kadar, gördün mü?
Bak yavrusu da var elinde.
Ay evet. Hadi bakalım.
Oha bunun elinde ne var?
Seçelim bakalım.
Kufi.
Anne bak kurgu arkadaşı. Ama
Kukuli'nin arkadaşı arabası mı?
evet, arabası.
Hadi bakalım ne seçeceksin merak ettim.
Gitar. Anne bu ne? İçinde bisiklet mi var?
Bisiklet var annem. Senin bisikletin var zaten değil mi?
Evet. Bana uygun olan bir şey var mı? Aa, buna ne dersin?
O arabalardan ve uçaklardan var senin. Bence başka daha güzel bir şey seç.
Ha. Ben de bundan var.
Evet, iş ki senin tamir aletlerin de var.
Ha. O bebek oyuncakları var, kız oyuncakları var ya. Buna ne dersin?
Anneciğim ondan da vardı senin teyzelerde.
Yok, hayır, bu başka. Ay.
Başka bul bakalım. Başka neler var?
Bak.
Bakalım.
Benim
Bakayım. Ay evet, senin inşaat setinden.
bak buna ne dersin? Bende yok bunda.
Efe o daha küçük çocuklar için ama. Hı hı.
Ne seçelim o zaman, bir karar ver sen de.
Bakıyorum ben de. Bekle bakalım.
Başladı. Baby Enzo Travel System bebek arabası 1249 lira yerine 799 liraya. Rengarenk
Anne buna ne dersin? Arkanda.
Anneciğim senin bu arabadan da vardı, hatırlamıyor musun?
Yok, bu arabalı.
799 liraya. Uni Baby 750
O daha küçük çocuklar için anneciğim.
890 liraya.
O ne seçelim? Sen bir karar ver.
Yerine
Bakıyorum.
Anne bak, burada bir şey var.
499 liraya. Banyo seti
Bana ne dersin?
Hamur seti.
99.90 liraya.
Evet, hamur seti.
Koala Rock bebek arabası 599 yerine
Evet annem, onlar hamur setleri. Play-Doh.
Bak bende var, bende yok burada.
299 liraya.
Ne dersin?
O daha küçük çocuklar için Efe, bebekler için.
Ama ben bebekler var. Anne, buna ne dersin?
Sadece arabalar anneciğim.
Anne ama bunu da var. Bak. Şu.
Kamyonu da mı var?
Evet.
Bakalım. Efe bak çok güzel robotlar var.
Benim robotlarım var ya. Ben de robot.
Uzaktan kumandalı arabaya ne dersin?
Bende var.
Sende var.
Bunu alalım bence.
Bakalım bir.
Bunu mu beğendin?
Evet, bunu beğendim.
Ha?
Bunu beğendim. Cebimde çadır yok.
Çadır da gördüm. Gel bakalım bunu alalım bir.
Çadır yok. Burada çadır alalım bence.
Çadır neredeymiş bakalım.
Bilmiyorum ki.
Çadır da burada. Sevimli orman oyunu diye.
Ondan alalım.
Ha?
Alalım mı istersen?
Ama bak bu orman yazıyor. Başka çeşidi yok mu? Sanki Şimşek McQueen'den falan alsak daha güzel olur. Bence onu Toy Shop'tan ya da Armağan Oyuncak'tan alırız. Ne dersin?
Bu ne ya? Ama bak ben.
Yazı tahtası o.
Yok bu. Bak şurada bir şeyler var.
Yazı tahtası anneciğim o da. Ona da yazı yazıyorsun.
Bak sadece bu yazı tahtası mı bu?
Abaküs.
Apıkı. Bunu alalım ya.
Evet.
Şimşek bakıyla çadır yok. Bak sadece havuzu var. Bu kadar.
Dur bakalım buna.
Bak ormanda yok. Sadece bu var. Evet dedi kurarız. İstediğim zaman gelip orada takılırım.
Efe bence bundan emin olamadım anneciğim.
Anne hadi. Sen başka oyuncağı takma bari. Anne ben
Gel bak bunu alalım. Sonra da çadıra bakalım, tamam mı? Hadi.
önce ilk önce bunu.
He?
İlk önce bunu istiyorum.
Anneciğim çadır için önce evde yer açmamız gerekiyor biliyorsun değil mi?
Ben onu istiyorum.
Tamam mı? Evde yer açarız ondan sonra bunu alalım şimdi. Hadi bakalım.
Hayır, şimdi istiyorum.
Ha? Bak bunu alalım, gel başka bir şey daha seç olmadı.
90 liraya. Koala bebek arabası 599 yerine
Ha?
Bak, iki tane bir şey alsak.
299 liraya.
Ha, bir bunu alalım, bir tane daha seç, tamam mı?
Başka. Konuştu yani.
Heh.
Bak mı? Bu da ne var?
Anneciğim çok büyük oyuncakları seçme çünkü odamıza sığmıyor. Anladın mı bebeğim?
O zaman bizim odaya kuralım. O zaman sizin odaya kuralım bari.
<laughs> Olmaz öyle.
Niye? Ne olmaz? Ne alalım?
İstersen bunu alalım çıkalım. Bir de BİM'e gideriz. Bakalım BİM'de ne oyuncaklar var. Ne dersin, tamam mı? Hadi bakalım.
Bak bu.
Bu mu olur? Bu ne ki?
Bu da bari.
Müzik aleti mi?
Müzik aleti.
İstiyorsun.
Evet.
Efe bak, gel bak ne göstereceğim. Bak annem bebekler için. Ha?
Evet.
Tamam mı? Hadi gel biz bunu alalım çıkalım.
Burada başka bir şey istiyorum.
Hadi bebeğim.
Başka bir şey seçmek istiyorum. Bu ne?
Renkli toplu. Ha, o mu? O kızlar için anneciğim.
Korkuyorum adam.
Bu neymiş?
Ben
İstersen bir tane de Lego alalım.
anne evimde babam var zaten. Bunlardan bir de
Efe, istersen bir tane tospik alalım.
anne seçtim ve buldum ben.
Buldun mu?
Bu olur mu?
Onu mu istedin?
İki tane şey.
İki tane istiyorsun. Hangisi? Bu mu? Alttaki yeşilli mavili mi?
Yeşilli mavi.
Tamam.
Bunun kafası ama öyle. Susu böyle bakıyor.
Ha?
Bak bunun kafası niye burada?
Yana dönmüş o kadar. Başka bir şey yok.
Bak bunu alalım. Bunu almayalım, bunu alalım.
Peki bunu alalım. Bunu mu alalım?
Evet.
Ha?
Evet.
İyi tamam, hadi bir de bunu aldık. Mutlu oldun mu? <laughs> Hadi tamam yürü bakalım.
İki tane oyuncak.
Evet hadi yürü.
Evet, iki de. Bunlarla oynamak istedim.
Tamam hadi gel bakalım.
Ellerim alırdı. Sısı.
Tamam hadi yürü, bunları tutuyorum ya şu anda. Birazdan alırım senden. Yürü bakalım.
Hadi hala videoyu bitmedi. Askerler
Bak aldık, tamam mı?
çok sevindik.
Tamam hadi yürü bakalım.
Civil hala orada mıdır?
Civil mi hala orada mıdır bilmiyorum. Yürü çıkalım bakalım.
Bugün neyin ne işini ya o yüzden hala orada olabilir.
Olabilir anne.
Ama hala Civil orada.
Orada mı Civil?
Bak, gel ya. Baba, baba.
Evet. Hadi yürü. Yavaş yavaş. Hadi yürü anne. Hadi gel bakalım. Yürü. Gel.
Ay. Niye bana bakıyorsun?
<laughs>
Ay, yerde düşürdüm.
Hıçkırık tuttu.